Herkese selam. Bugün vlog çekeceğim. Mersin'deyim. Şeye geldik. İncekum'a geldik. Benimle beraber biraz gezmiş olursunuz. Şöyle göstereyim. İşte mangal falan yapacağız. Yemek yapacağız, bir şeyler uğraşacağız. Neden?
Fotoğraf çekileceğim.
Gibi giriş yapmışım.
Gel kardeşim. Biz <laughs> mangala gelmemişiz. Biz fotoğraf çekilmeye gelmişiz.
Görmüyorum.
Bak şunlara bak. Ne demek istiyorsun?
Ne?
Ne demek istiyorsun? Şu an 3 milyon insanın karşına çıkacaksın.
O zaman dur. Söylüyorum, hazır mısın?
Neyi?
Senden nefret ediyorum.
Benle şakası yok.
İbo'ya yengeç lazım.
Yerlen geçme.
Karton bulamaz mıyız? Başına dönüşte.
Oha adam duman yapmış ya.
Ne?
İyi yapmış.
Bu açıdan çıkma. Bak şuradan şöyle çekiyor. Eğileceğim.
İbo şuradan çıksam oradan atlasam.
<laughs> Nereye lan?
Olmaz mı? Şuraya.
Git abi.
Taş var lan önünde.
Git abi.
Ne?
Yok bir şey yok.
Oraya araba nasıl gidiyor amına koyayım ya? Baksana. Ha oraya çek orayı. Biliyor musun?
Araba mı? Vinç mi?
Lan yok araba lan, bildiğin araba. Binek araba. 5 5.
Ha gördüm. Gördüm lan. Gördüm.
Aa telefonda da. Ne yaptın bir mi?
Bir. Yine bir.
Bir kanal düşünün abi. Düşünün. Düşünün, zaman verdim size. Kameraman da kendi. Oyuncular da kendi. Her şey kendi. Bir de bir mangalcı düşünün abi. Düşündünüz mü? Onu düşünemeyeceksiniz. Şu başka be. Ne?
Yandım oğlum.
Ne?
Yandım.
Al tatil. Geldik, ne oldu? Bak geldim. Ne oldu? Tatil. Al. Yüzeceğim birazdan. Ne oldu? Mangal. Yapacağım. Yiyeceğim. Al. Ne oldu? He? Al. Belki deniz görmemişsinizdir. Al. Deniz. Ne oldu?
Ha, girdim denize işte. Ne oldu? Girdim. Tuzlu su. Bitti. Serinledim.
Bak. Gemi.
Şurada bir tane. Bak insanlar. Şöyle işte. Bura Mersin. İncekum. Al bak. Mangalcı. Ne oldu? Al. Bak kömür. Tamam bokunu çıkarma. Abi kameramanlığı bile kendim yapıyorum ya. Ne işe yarıyor?
Mangal.
Birazdan etleri ben pişireceğim. Ben pişireceğim. <laughs> He? Lan.
Okey yendim mi ona sayarsın.
Doğru. Adam bak şimdi. Adam akıllı. Niye? Dedik ki okey oynayacağız. Birinci yatar. İkinci mangal. Üçüncü mangal. Dördüncü salata. Yok lan iki salata. Üç dört mangal. Ben sonuncu oldum. İşte şu şahıslardan şu elini sallayan üçüncü oldu. Diğeri ikinci oldu. Hayko da birinci oldu ama yine <laughs> mangalın başında o var.
Soğuk isteyen var mı? Gel.
Ben gene keyif. Soğuk su mu lan o?
Evet.
Az bir şey içmeyeyim mi?
Bence için orada var.
Soframız.
Şu bardaklar temiz bence.
Şu bir tane yerde yatan var ya, o benim.
Az önce içmiş olmadı.
Aynen.
Bir şey olmaz. Birinin
Ona bir doldur da ver be. Abi affet. <laughs> Yerlen geç yaptık seni. Nerede? Çiğ. Of abi iyi geliyor ha.
Güzel.
Vallahi çok iyi geliyor bak. Öyle böyle değil.
Allah seni ne yapmasın. <laughs> Yapma. Almanca olmasın sen.
Kışkırtma videosu.
Birazdan kışkırtmaya dönecek. Nereye gitti? Oo. Biliyorsunuz lan bu işi.
Artist.
Kameramanın oldum ha.
Burada artisti görmedin ama. Yani bütün Türkiye bunu görmedi şu an.
Yakalayamadım lan.
Bütün Türkiye mahrum şu an buna.
Vallahi yakalayamadım. Abini ver, abini.
Çok ayrılıklar gördüm ben yine yenilmedim.
Abini ver.
Çok kara kışlar gördüm ben yine pes etmedim. Çok ayrılıklar gördüm ben yine yenilmedim.
Benim gözüm nerede? Kameraman gez abi biraz. Güzel güzel. Bilmiyorum ha. Bak şunu hak etti.
Seko bence para al. Ben olsam para alırım.
Bak bir dakika. Bunu hak etti bak dur. Etin güzelliğini vereceğim ha.
Ve
Görmeseydim onu keşke bir kez bile. Üzülmezdim asla, söyleseydim en azından diye. Bir daha görmeseydim onu keşke bir kez bile. Üzülmezdim asla, Ucuz Adana Et Lokantası. Sponsorluğu aldık da. Gerçekten çok sıcak oldu. Bu alın teri ha bu. Ben salak, ben kirli elimi silmedim ki.
benim de elim kirli değil, salata yapıyorum.
Vallahi kirli elimi silmedim.
Tamam, benim de elim kirli değil, salata yapıyorum.
Şuna bakalım Allah için ya.
Ne şuna bak asıl.
Gün geçmez
Evrim şuradan bana bir şey versene, bak şu poşet var ya.
Şu poşete bir de.
Oh. Onun arkasında soğan poşeti. <laughs>
Bak arkasına bak. Şuradaki bak.
Tamam.
Abi iyi mi bu? Bu işi çekiyorum abi.
Bunu odama
Bazı kameramanlar konuşmuyor ya.
Kara kışlar gördüm ben yine pes
İbo.
Çat.
İbo.
Dur abi dur abi. Ne yapayım ben lan?
Eve git eve.
Bir şey yapmıyorsun zaten.
Ebo.
Kışlar gördüm ben yine
Abi yok. Ebo çabuk. Çabuk çabuk. Sık çabuk. Evrim Allah için gel. Al şunu al. Abi dur Allah rızası için dur şunu al.
Ben yine
Aldım.
Yok.
Ama ben korkarım.
Ben de korkuyorum. Onu şişi götür götür.
Ha?
Lan biri yürüyor bak bak biri yürüyor kenarda. Abo oğlum iki kişi geldiler.
Ben çok korkarım.
Çek sepetinde günün fırsatları seni bekliyor. Her gün farklı ürünlerde süper indirimleri
Ya.
Baba vallahi bizde sizlik bir şey yok ha.
ve ücretsiz teslimat avantajı.
Olmadı seni verirdi bari. Ama korktuğunu çok belli ediyorsun abi. Ben bile o kadar etmem.
Peki şu eti pişireyim vallahi biraz vereceğim bekle. Eti pişireyim abi.
Bak şurada etler var ya, ondan ver.
Atacağım mı lan orada?
Verirsen gitmez ama.
Tamam abi.
Ama burada ne işi var ya?
Evrim sen de var ya. Yok yani şey.
Bunu alsana
Korktuğumuzdan değil de yani şimdi ters bir şey yapmayalım maksat, anladın mı? Abinin üstüne oturmayayım ortak. Aklım gitti lan. Gelirse haber et ha. Acıyor da. Şu manzaranın güzelliğine bakın ya.
Çok güzel. Vallahi çok güzel çıktı.
Ya.
Vallahi.
Hemen hatta WhatsApp profil resmi yapayım.
Bu kadar. Bittik. Biz de bittik. Güzel günümüz de bitti.
Yandık.
Petrole geldik şimdi, dondurma falan alacağız. Bir şeyler alacağız. Yolda giderken atıştırırız. İyi gelir. Bu kadar. Günümüzü bitirdik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.